Adana'nın merkez Sarıçam ilçesindeki ormanlık alanda, yirmi üç yaşındaki kadın ve üç yaşındaki kızı tabancayla öldürülmüş halde bulundu. Alınan bilgiye göre jandarma ekipleri, Mustafalar Mahallesi'ndeki ormanlık alandan silah sesleri geldiği bilgisi üzerine çalışma başlattı. Ekipler, bölgede yaptıkları incelemede tabancayla öldürülmüş halde kadın ve çocuk cesedi buldu. İncelemede Eylül Yıldırım, yirmi üç ve kızı Hiranur'a, üç ait olduğu belirlenen cesetler, otopsi için Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. İşlemlerin ardından ailelerine teslim edilen anne ve kızının cenazeleri, İmamoğlu ilçesinde toprağa verildi. Olay yerinde tabancada bulan jandarma ekipleri, Eylül Yıldırım'ın kızını öldürüp intihar ettiği şüphesi üzerinde duruyor.